Türkiye'nin borusu Sanika Boru. Come to beyaz futbol.
Usta, Sanika Boru, come to beyaz futbol.
Hey Sanika Boru. Come to beyaz futbol.
Sanika Boru, come to beyaz futbol.
Türkiye'nin borusu Sanika Boru. Come to beyaz futbol.
Beyaz futbol geliyorum. İşte geldim. Konu futbolsa işte Sanika.
Ya sen ne sevimli konuşuyorsun ya.
Sanika boruyu temsil eden 30 yıllık boru ustasıyım. Bana bir tane isim koyun.
Bundan sonra senin adın Kikirik Usta olsun.
Aa, bu boruya bu isim çok yakıştı.
Teşekkür ederim Ahmet abi.
Kikirik ustam, boruları anlat bize, boruları. Sanika boruyu anlat.
Anlatayım. 800 çeşit boru var Abdülkerim abi. Sanika boru da 800 çeşit altyapısı var, üst yapısı var, drenajı var, sessiz borusu var.
Dur dur dur. Sessiz boru mu? Şu Rasim'i susturabiliyor musun?
Tabi tabi susturur Sinan abi.
İşte Türkiye'nin borusu Sanika Boru Rasim'i susturdu. Türkiye'nin borusu Sanika Boru.